Boğalarla kurbağa. İki boğa çayır çimenler ve inekler için kavgaya tutuşmuşlar. Bir boğa tümü benim diyormuş. Diğeri hayır benim. Birbirlerine toslayıp duruyor, tozu dumana katıyorlarmış. Bunlara seyirci olan bir kurbağa da durup durup içli içli vıraklıyor, yana yakıla ağlıyormuş. Çevredeki hayvanlar merakla sormuşlar kurbağaya. Kurbağa kardeş, boğaların kavgası seni neden bu kadar ilgilendiriyor? Boğalar senin çok yakının değiller. E, çayır çimenle de ilgilenmezsin. İnekler desen senin uzağında yaşayan zararsız hayvanlar. Öyleyse neden çığlık atıp ağlıyorsun? Çünkü, demiş kurbağa, iki boğadan biri kazanacak, biri kaybedecek. Kazanan kaybedeni çayırdan mutlaka uzaklaştıracak. Kaybedense soluğu sazlıkta alacak. Yani bizim yanımıza gelecek. Boğa neredeyse bizim bin katımız. Yürürken, gezerken önüne bakmayacak, ezilen biz olacağız. Kurbağaları canından edecek. Gerçekten de öyle olmuş. Yenilen boğa burnundan soluya soluya sazlığa girmiş, ayağının altına ne gelirse ezmiş geçmiş.